Arkadaşlar merhabalar. Bugün Young Justice dizisinin 4. sezonu hakkında konuşacağım. Alt başlığı Phantom diye bu sefer geçiyor. İlk 5 bölümü yayınlandı. Hatta sanırım ilk 3 yok. İlk 2 bölüm yayınlandı. Sonra da 3, 4, 5 de gitti. Ya ben izledim ama hani günü gününe izleyemedim. Açıkçası video çekecek de onun için zaman bulamadım. Çünkü başka dizilere de çekiyordum. Hani izlenmiyor ama işte ne bileyim geçip konuşuyorum kamera karşısına. Bunu hani çektim çünkü daha önce çektik. Çekeriz dedik, yaparız ederiz dedik. Ama zaten hani Young Justice zaten böyle 5 bölüm 6 bölüm falan videolarımız da oluyordu hatırlarsanız. O yüzden hani çok anormal bir durum yok. İlk 4 bölüm zaten hani birbirinin devamı niteliğinde. Yani bir nevi aslında 80 dakikalık bir Young Justice animasyon filmi tadında izledik diyebiliriz. Güzel miydi sorusunun cevabını verecek olursam açıkçası zerre zevk almadım. Mars'ta geçen Megan ve Connor'ın evlilik törenlerini işte oradaki ailesiyle, Megan'ın ailesiyle bir arada geçirmek için gidilen bir yolculuk. Tabii Garfield da var. Bambaşka bir şeye dönüşüyor. İşte kral ölmüş, kralın ölümünü araştırıyorlar. Orada bir patlama oluyor. Boom tüp yapılacak işte Mars'la dünya arasında. O boom tüp patlıyor. İşte bir sabotaj var ortada. Bunu ortaya çıkarmaya çalışıyor Connor ve Garfield. Megan bir yandan işte hem ailevi sorunlarını çözmeye çalışıyor. Hem de işte düğün hazırlıkları falan yapmaya başlıyor. Bunun dışında bir de işte bu Super Heroes of Legend, yani neydi işte Süper Kahramanlar Birliği, gelecekteki bu 2023. yüzyıl mıydı? Neydi? 31. yüzyıl pardon. 31. yüzyıl, 30. yüzyılda falan hani olan bir Süper Kahramanlar Birliği var. Bunlar zaten 3. sezonun sonunda hikaye birisi dahil oluyorlardı. Ama böyle yüzüklerini falan görüyorum. Zaten birisi şu anda anladığım kadarıyla ben unutmuşum birazcık. Ekibin içerisinde zaten. 3 kişi de bunları korumak için anladığım kadarıyla gidiyor ve kendilerini hani saklıyorlar bir şekilde. Ben o karakterleri bilmiyorum, bakmadım da hangi kim kimdir diye. Belki daha önce bakmışımdır da şu an hatırlamıyorum bile yani, öyle söyleyeyim. Yani 3 tane böyle gizli kaçak bir tane tipler var ya. Megan az daha böyle yakalıyordu, son anda engelledi kendisini falan. Onlar yardım edecekler büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle bir olay olmuş. Bunu çözecekler. Şimdi 4. bölümün sonunda Connor ölüyor. Yani sözde ölüyor. Ne kadar öldü bilmiyoruz. Çünkü hiçbir psişik bir veri alamıyor ama bedeni de yok ortada anladığımız kadarıyla. Çünkü göremiyoruz. Tam da işte o sırada boom tüp yapılıyor falan. Superman falan geliyor. Yani Superman bile bulamadıysa aslında Connor'a bir şey olmuş olma ihtimali yüksek tabii. Ama hikaye 4. bölüme kadar işte bu şekilde ilerliyor. Katili buluyorlar. Babanın katilinin kim olduğunu öğreniyorlar vesaire. Derken orada bir patlama oluyor.
Ve işte hani Mars'ta da ırkçılığı da görüyoruz bu arada. Hani Mars'ın başka birbirine benzemeyen ya da işte renk, ten neyse artık işte farklı farklı ırklar var. Aralarındaki o şey ve kral aslında bunun bitmesini istiyor. Prens de böyle mesela. Öldüren kişi de babayı yanlışlıkla öldürmüş. Prensin eski sevgilisiymiş meğerse. Bunu da görüyoruz. Yani çünkü bana çok anlamlı, çok sıkıcı geldi. Yalan söylemeyeyim ya. Yani hoşuma gitmedi yani. 5. bölüm bu anlamda biraz aksiyon oldu. Hemen geldiler işte Dick ve Kaldur geldi. Bir kişi daha vardı yanında galiba. Artemis'e şey dediler hani. Öldü. Connor öldü dediler. Ben de unutmuşum ya ne oldu Connor'a? Ben hani çıkacak falan diye beklediğim için Connor bir yerden çıkar. Nasıl Superman de 100 kere öldü, 100 kere dirildi falan biliyorsunuz. Aynı mantık. Düşündüm Connor da çıkar. Bence Connor ölmedi. Yani herhalde ölmemiştir. Wally için de ölmedi ölmedi bir yerden çıkacak dedik ama güle güle yaptılar. Zaten 5. bölümün sonunda da gördük yani. Hani anıt olarak böyle hayali ruh gibi duruyorlar orada. İkisi de aynı yaşta yani bir de düşün yani şey aynı yaştayken genç yaştalar. Çünkü Wally de genç öldü. Connor zaten büyüyemiyor. Zaten böyle bir sorunu var. Bedeni büyümüyor. Neyse ne diyecektim. Yani Connor şu anda ölmüş görünüyor. Artemis'in bir hayatını görüyoruz. İşte evdeki hayatını çocukla geçirdiği, işte yeğeniyle geçirdiği hayatını. Bir de sokaktaki işte mücadelesini falan görüyoruz. Bir de öğretmenlik, akademik bir kariyeri var. Bunu görüyoruz. Haber aldıktan sonra bir anda çöküşe geçtiğini de görüyoruz. Bunun dışında yine Gölgeler Birliği ile bir ilgili bir durum var. Böyle bir hikayede giriş yapıldı şu anda. Nedenini yani nasıl bir hikaye çıkacak bilmiyorum. Ama ilk 4 bölüm aşırı sıkıcıydı. Garfield'ın zaten kafa değişiyor sürekli. Ondan da bunaldım. Yani ben bu kadar Garfield görmekten sıkıldım. Yalan olmasın. Hadi geçen sefer Outsiders adı altında bir şekilde bizde kakaladılar ama bu sefer sıkılıyorum. Yani Garfield tamam yeter kardeşim. Garfield, Garfield. Ya Wally'yi bu kadar göstermemişlerdir yani kaç sezondur. Üzülüyorum yani. Artemis'i seviyorum ben. Artemis iyi bir karakter. Tam bir lider de olmuş yani. Onu da görüyoruz. Kendi ekibi var anladığım kadarıyla. 5. bölüm daha çok hani bu şeyle geçiyor işte. İki tane o Gölgeler Birliği'nden oksijen mi neydi unuttum. Onunla işte bu Vandal Savage'ın kızı geliyor. Cassandra'ydı galiba. Kolunu falan kesmiş. Hatırlarsınız onun büyük yaşlı bir kardeşi vardı. Onu öldürüyordu Vandal Savage. Bunu da görüyordu. Ondan sonra yani şimdi şey var. İkisi de bize aramıza köstebek olarak girmeye mi çalışıyor yoksa ikisi de doğruyu mu söylüyor bilemedikleri bir durum var. Ama ikisi de yalan söylüyor olabilir yani. Çünkü görevleri bu. Bir yandan da işte Cheshire neyse yani işte Artemis'in ablası da bir intikam gibi bir şeyle uğraşıyor. Bir şeylerle uğraşıyor. Onun da ne olduğunu bilmiyorum ama bu ışık mışık olayları sona ermiş belli ki Darkseid'da Vandal Savage hikayesi. En azından şimdilik pek ortada görünmeyecekler gibi duruyor. Ama ben daha çok hani böyle şeyi çok yani mesela Dick'i görmek isterim. Kaldur çok sevmiyorum ama onu görmek isterim. Yani Aynı hikayenin benzer bir şekilde 4 bölüm boyunca izlemek sıktı. Bakalım bir dahaki bölüm nasıl olacak. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Yani genel olarak buydu. Yani ilk 4 bölüm zaten komple Mars'a geçti. Biochip gitti. Biochip emekli yok, ayrıldı. Onun oğlu ya da neyse oğlu demeyeyim, çocuğu geldi. Oğlu niye dediysem ben bilmiyorum, cinsiyetsiz olması lazım onların. Çocuğu geldi artık o onları Megan'ı ve işte ekibimizi taşıyacak. Tabii Voyager neyse o bayağı üzülecek büyük ihtimalle. Olsa onunla da bağ kurarlar diye düşünüyorum. Valla başka da gerçekten bir şey olmadı yani. İlk 4 bölüm 0 yani. 5. bölüm tamam, değişik bir hikaye izledik. Güzeldi. Artemis'i gördük falan. Diğer karakterleri gördük. Roy falan vardı. Göreceğiz. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Yorumlarınız varsa Young Justice'la ilgili ya da başka bir şeyler artık neyse. Bekliyorum. Görüşürüz.